Günaydın. Hayırlı sabahlar herkese. Ağrı DoğubayazıtHasankeyf Mahallesi'nde geçen günlerde buradan asfalt yapıldı. Şöyle gördüğünüz gibi asfalt yaptıktan sonra beyaz şerit çekildi. Şöyle görüyorsunuz, beyaz şerit çekildi ve arabalar yan yana gitsin diye, kaza olmasın diye e, bu da beyaz şerit yapıldı. E, mahalle böyle güzelleşti. Şöyle görüyorsunuz, maşallah güzel bir görünüm göründü. E, tabii ki bu cadde için değil. Diğer caddeler de yapıldı. E, diğer caddeler aynı asfalt yapıldı. Ve şu anda Hasankeyf Mahallesi diğer tarafa da asfalt yapılıyor. Şu anda asfalt çalışması var. Allah'ın izniyle orası bittikten sonra e, orası da yapılacaktır. Yavaş yavaş Hasankeyf Mahallesi güzelleşiyor. Hasankeyf Mahallesi'nde çok eksik olan yerler var. Yolları çok bozuk olan yerler var. Ona da yavaş yavaş sırası geldiği zaman e, oralarda asfalt yapılacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah güzel bir görünüm görünüyor. Şöyle görüyorsunuz. Buralar komple hepsi yavaş yavaş e, olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane çizgi çekildi. Bir yan tarafından, bir ortası tarafından ve bir şu tarafından. E, buralar bitti. Artık buradan hiçbir sorun sıkıntı kalmadı. Ve sıra diğer mahalleye geldi. Ona da Allah'ın izniyle yavaş yavaş komple hepsi yapılacaktır. Ona da yavaş yavaş komple hepsi yapılacaktır. Kendinize çok iyi bakın. DoğubayazıtHasankeyf Mahallesi'nden hepinize selamlar.